Bu bana psikolog bir bayan takipçimin gönderdiği bir mesajdı. Kendisi şöyle bir soru sormuş. Evrimsel psikolojiye göre, önceden şöyle yazmış. Zafer Bey merhaba. Niyetim düşmanca değil, samimi fikrinizi merak ediyorum bir konu hakkında. Ben psikoloji bitirdim fakat hala çözemediğim bir durum var ilişkilerde. Evet. Maalesef psikolog arkadaşların en çok yaşadıkları zorluklardan bir tanesi. Hatta geçenlerde kırmızı haplı bir psikolog arkadaşımla konuşuyorum. Arkadaşım dediğim daha yeni tanıştım ama iyi bir arkadaşa benziyor. Kendisi psikolojiyi bitirdikten sonra kırmızı hapı almış ve bana otururken şey dedi. Ya Zafer, telefonda konuşuyorduk. Bana şey dedi. Ya Zafer, ben gerçekten düşündüm. İlişkiyle ilgili bir sorunla karşılaştım. Sanırım ya terapist kendisinden terapiye almaya gelen birisiyle konuşurken danışanının bir sorunun olduğunun farkında ve bakıyor ki modern psikolojide bu soruna çözüm sağlayabilecek doğru düzgün bir açıklama yok. Yani sadece modern psikolojide bu konuyla bir çözüm getirebilecek bir şey yok. Ve sadece Red Pill'e başvurarak ve Red Pill'i kullanarak o danışanının sorununa cevap bulabilmiş. Ve bunu düşündüğünde şey dedi bana. Ve ben gerçekten buna üzüldüm dedi yani. Hani modern psikolojide olmayan bir, çözülemeyen bir sorunu sadece Red Pill'le çözebilecek olmak aslında bizim psikoloji bilimi için üzücü bir şey dedi yani. O yüzden bu tarz psikologlar her ne kadar ilişkilerle ilgili eğitim alıp artık bu konunun Allah'ı olduklarını düşünseler de, bu konuda uzmanlıkları olduklarını düşünseler de görüyorlar ki günlük hayatlarında karşılaştıkları en basit ilişki hatalarını bile çözmelerine yeterli olmayabiliyor bazen aldıkları psikoloji eğitimleri. Bu bayan psikolog da kendisi psikoloji bitirmiş olmasına rağmen aldığı eğitimle içinden çıkamadığı, çözemediği bir durum var ve bunun için benim gibi bir Red Pill'ciye soruyor ve Red Pill'den tavsiye almaya çalışıyor. Bakalım nasıl bir soru sormuş. Evrimsel psikolojiye göre erkekler sadakat, güzellik, evcimenlik ve feminenlik arar. Bu doğru. Kadınlar da güç, maddi, manevi, fiziki vesaire. Buraya kadar mantıklı ki içgüdüsel zaten. Mantıklı olmasa bile gerçek. Evet, doğru. Tek mantıklı olmayan şey, kadın yakışıklı, güçlü, sorumluluk ve statü sahibi bir erkekle karşılaştığında aradığım adam bu der ve aşık olduğunda da bu değişmez. Not so much. Evet, öyle bir adam bulduğunda aradığım adam bu der. Ama aynı zamanda o adamın öyle kalması gerekir.
O kadının o ilişkisinde bir şey değişmemesi için, kendisine aşık olarak kalabilmesi için erkeğin omuzlarına yüklenmiş bir performans yükümlülüğü vardır. Erkek için sadece o an güçlü olmak yetmez. Aynı zamanda ilişkinin sonuna kadar da güçlü kalmaya devam etmelidir. Hatta mümkünse daha da güçlenmelidir. Ve gücünü kaybederse, zayıflarsa değişir. Aşık olduğuna da bu değişmez diye bir şey yok. Değişir, aşık olmayı bırakır. Önceki dakikalarda da konuştuk. Güçsüzleştiğiniz zaman belki de bir sürü kadın size tahammül eder, sabreder. Fakat güçsüzlüğünüz kronikleştiğinde, maddi, manevi, fiziki, duygusal olarak güçsüzleştiğinizde ve bu kronikleştiğinde kadın sizi bırakır. Ne olursa olsun bırakır. Geçmişte yaşanan şeylerin hatırına bakmaz. O an bulunduğunuz duruma bakar ve o an zayıfsınızdır, muhtaçsınızdır. Ve size ayaklarınızın üzerinde kalkabilmek için yeterince zaman vermiştir. Ama bunu yapmadıysanız, yapamadıysanız sizin yanınızda durmaz. Devam edelim. Fakat erkeğin güzel, sadık, vefakar, kibar vesaire bir kadınla etkilenmesine rağmen gerçekten aşık olduğunu görmedim. Çünkü aşık olmak erkeklere göre bir şey değil. Bunu da birazdan anlatacağım. Olsa bile bir süre sonra sıkıcı gelir ve kendi istekleri konusunda bencil olan kadına yönelir demiş. Bu etrafımda çok gözlemlediğim bir durum. Öz saygıdan bahsedeceksek erkeklerin ezici bir çoğunluğunun öz saygısı yok sonucuna çıkarız. Fakat bu pek de gerçekçi gelmiyor. Ben yemek yapmayı bilmem, istediğim gibi içerim, gezerim, giyinirim, erkek buna karışamaz. İsteklerimi yerine getirmediğinde genelde maddi uzaklaşırım, yaparsa gelirim, yapmazsa giderim tarzı evrimsel psikolojiye zıt düşen bir anlayışa sahip kadınlara daha kuvvetli bir aşkla bağlandıklarına çok kez şahit oldum bir psikolog olarak. Evet, maalesef bununla ilgili ben daha önce de bölümler yaptım zaten. Bu da bir gerçek. Erkekler kötü kadın seviyor mu diye. Bunun nedenini de birazdan anlatacağım. Senin bu konudaki fikrin nedir? Bunun sebebini neye bağlıyorsun demiş. Şimdi aşık olma mevzusuna gelelim. Aşık olmak arkadaşlar, birine karşı yoğun duygular, aşırı yoğun duygular hissetmek, kendinizi kaybetmek aslında bu tarz duygular kadına özgü olan ve erkeğe de yakışmayan duygulardır. Bu yüzden aşık olduğunu iddia eden birçok erkeğin feminenleştiğini görürsünüz. Bakın, aşık olduğunu iddia eden, aşkının yüceliğiyle ilgili konuşan, ne kadar çok sevdiğiyle ilgili ağlayan, zırlayan, şiirler, şarkılar, çiçekler, böcekler yazan adamlara bakın. Bunlar genellikle feminendir. En kaliteli ve bilinen şairlere bakın. Aşk şiirleri yazan adamlara bakın. Çok nadirdir ki içinden maskülen bir adam çıksın.
O aşk meşk duygularına kapılan adamlar genellikle feminendir. Ve bunu herkes de görmüştür. Ve bunu eminim bu psikolog hanım da görmüştür. Aynı mantık yürütmeyi kadınlar üzerinden de yapabiliriz bu arada. Yani kötü çocuklar muhabbetine girdiğimiz zaman biz de aynı muhabbeti kadınlar üzerinden yapıyoruz. Ne diyoruz? Kadınlar kötü çocuklardan hoşlanır diye bir şey diyoruz, değil mi? Aslında kadınlar kötü çocuklardan hoşlanmazlar. Ama iyi çocuklarla kötü çocukları tercih ederler. Ve bunun da bir nedeni var. Bunun nedeni kötü çocukların iyi çocuklardan daha fazla omurga ve maskülenlik taşıması, daha erkeksi olmaları. Kadınlar iyi çocuk ve kötü çocuk arasında seçim yapmak zorunda kaldıklarında kötü çocuğu seçerler. Ama bu asıl istediklerinin kötü çocuk olduğu anlamına gelmiyor. Asıl istedikleri centilmen, maskülen bir erkek. Ne iyi çocuk olan, ne kötü çocuk olan ama ortada olabilmiş bir erkek. Bunları anlattık. Bunların benzerinin erkeklerde de olduğunu görüyoruz. Yani kadınlar kötü kadınlardan mı hoşlanır? Gerçekten de buradaki psikoloğun dediği gibi nasıl demiş burada? Ben yemek yapmayı bilmem. İstediğim gibi içerim, gezerim, giyinirim. Erkek buna karışmaz. İsteklerimi yerine getirmediğinde gene uzaklaşırım. Yaparsa gelirim, yapmazsa giderim tarzı kadınların gerçekten hayatında erkekler var. Ve erkekler hanım hanımcık kadınlara kıyasla bu kadınları tercih ediyor gibi görünüyorlar. Bunun sebeplerinden bir tanesi bu adamların cinsel disiplinlerinin olmaması. Çünkü bu tarz anlattığı kadınlar aşırı fazla cinsellik sergileyen kadınlardır aynı zamanda. Cinselliklerini sergilemekten asla utanmazlar. Ve erkekler bu kadınlara baktıklarında bu kadınların kıvrımlı vücutlarını görürler, açık tenlerini görürler ve onlarla çiftleşmeye yönelik aşırı yoğun bir istek duyarlar. Ve bu isteklerini kontrol edemedikleri için o kadınların köpekleri olmuş derecede bulurlar kendilerini. Bunun sebebi o adamların kendilerine bok gibi davranan kadınlardan hoşlanmaları değil. O kadınların aşırı cinsellik kullanarak o adamların dikkatini çekmesi ve o adamların asıl istediği şeyin aslında cinsellik olması ve cinselliği elde edebilmek için o kadının boktan davranışlarını tahammül etmiş olmaları. Aslında o adamlar bu boktan davranışlardan hoşlanmıyorlar ama o kadar cinsel disiplinsizler ki, o kadar yokluktalar ki sırf sevişebilmek uğruna bütün bunlara tahammül etmeye razılar. Yani nasıl ki kadınlar kötü çocuklara bu şekilde tahammül ediyorlarsa, çünkü her yer iyi çocuk kaynıyor, her yer omurgasız erkek kaynıyor. Aynı şekilde erkekler de bundan dolayı bu kadınları tercih ediyorlar. Bunun da bir sebebi var, çünkü bu kadınlar diğer kadınlardan daha fazla cinsellik sinyalliyorlar. Yani sebebi Erkeklerin kötü kadın sevmesi değil, erkeklerin cinsel kadın sevmeleri. Erkeklerin cinselliklerini cilve yaparak kullanan ve cinsellik gösteren ve yaşayan kadınları seçmeleri, istemeleri. O hanım hanımcık kadınların tercih edilmemelerinin bir diğer sebebi de aşırı cinsel anlamda utangaç ve ketum olmaları. Ve birçok erkek bunu itici buluyor. Birçok erkek birlikte flörtleşebileceği ve cinsellik yaşayabileceği kadınlarla birlikte olmak istiyorlar. Ve bu kadınlarla bunları yaşama olasılığı daha yüksek. Ama değer mi bunlarla olmaya? Sırf seks yapabilmek için bunlara katlanmaya değmez. Ama yine de erkekler bunu yapıyorlar. Neden? Çünkü cinsel disiplinsizlik had safhada. Devam edelim. Bir diğer konu, kadınların çoğu solipsistik doğaları gereği kendileri bir erkeğe aşık oldukları için kendileri bir erkeği beğendiklerinde, gerçek arzu duyduklarında nasıl bir doğal süreçten geçiyorlarsa, nasıl hislerin içerisinden geçiyorlarsa, aşık olduklarında neler yaşıyorlarsa bir erkeğin de kendilerine aşık olması gerektiğini ve ancak o şekilde bir ilişki yürütebileceklerini varsayıyorlar. Yani kendileri bir erkekten hoşlandıklarında nasıl duygu düşünce durumlarından geçiyorsa erkek de aynılarını yapmalı, yoksa o erkek beni sevmiyordur diye mantıksal çıkarım yapıyorlar. Ama senden tamamen farklı olan bir canlının seninle tıpkı senin gibi bir ilişki kurmasını bekleyemezsin. İşte buradaki psikolog hanımefendinin ve bu insanların genel olarak yaptıkları hataların en büyüğü bu. Kadınlar genellikle ilişkilerde erkeklerden kendilerine kadın gibi davranmalarını bekliyorlar. Duygularını, sevgilerini bir kadın gibi, tıpkı bir kadın gibi ifade etmelerini bekliyorlar. Ve erkekler bunu yapmadığında bu erkek beni sevmiyor olmalı diye düşünüyorlar. Ondan sonra kendilerine aşık olacak bir erkek arıyorlar ve buluyorlar ama o erkek tam olarak feminen ve kadınsı bir karı gibi bir adam ortaya çıkıyor. Çünkü maskülen bir erkek, erkek doğasına uygun bir şekilde yaşayan bir erkek duygularını, hislerini bir kadın gibi ifade etmez. Ve ondan böyle bir şey de beklenemez. Ve zaten tam olarak böyle yapmadığı için o adam kadınların gözünde çekicidir. Erkekler erkek gibi sever. En azından öyle sevmelidir. Kadının doğası da zaten erkek erkek gibi sevdiği zaman kadınlığını açığa çıkartarak cevap verir. Ve ne olursa olsun, erkek de olsa, kadın da olsa kendilerine köpek çeken, kendilerine bok gibi davranan, peşkeş çeken insanlara aşık olma durumu her zaman bir psikolojik rahatsızlıktır. Her zaman bir sürü travmaya, özgüvensizliğe, narsizme, zart zurta bir sürü şeye dayanır. Bu normal bir şey değildir. Yani dışarıya bakıp piç erkeklere köpek olan kadınları görüp bunu normal saymak ya da Bu tarz kadınlara, açık saçık kadınlara, erkeklere köpek çeken kadınlara, köpek olan adamları gördüğünde bunun olması gereken olduğunu varsaymak. Demek ki bütün erkekler ya da bütün kadınlar bundan hoşlanıyor diye varsaymak, bu oldukça yanlış bir mantıksal çıkarım olur. Bunu erkekler de yapıyorlar, bunu kadınlar da yapıyorlar. Yapmayın arkadaşlar. Evet, bu insanların neden çekici bulunduğuyla ilgili sebepler var. Bu sebepleri anlayın ama bunlar ideal modeller değiller. Ve onların da ilişki hayatlarında çektikleri sorunlar ve problemler var. O insanlar olmak istemezsiniz. O piç erkek olmak istemezsiniz ya da o erkeğe köpek çeken kadın olmak istemezsiniz. O insanlar mutlu değiller. Dışarıdan baktığında o erkeğin kendisine köpek çeken kadına sırılsıklam aşık olduğunu görüyorsun ve düşünüyorsun ki ah keşke bana da bir erkek böyle aşık olsa. Ama bilmiyorsun ki o kadın içten içe o adamdan iğreniyor. Ve kendisinden de iğreniyor. Çünkü sırf bir adamı kendisine aşık edebilmek için bok gibi bir insan olmak zorunda. Ve bir adam kendisine ne kadar aşık olursa olsun onun için yeterli değil. Çünkü evet, o adam kendisine sırılsıklam aşık ama aynı hayranlığı, aynı aşkı o kadın o adama duymuyor. İstese de duyamaz. Çünkü o adam erkekliğini kaybetmiş bir adam. O yüzden bu tarz durumlara bakarak bunların olması gereken şeyler olduğunu varsaymayın. Evet, bu psikolog hanımın sorularını da cevapladık. Umarım faydalı olmuştur. Bu bölüm bittiğinde kendisine bunu bir kesit olarak atarım.